Oha be kardeşim, hepsi bana sıktı ya. Ya sen beni orada nasıl taray nasıl tarayabilirsin ki sen o mesafeden beni M iki yüz kırk dokuz'a bir de altı x'le. Şerefsiz hileci ya. Şuraya bak. M iki yüz kırk dokuz altı x'le taradı herif beni ya. Bak oyundan atıldı. <laughs> Şerefsiz ya.
Ha.
Bak sağ üstte gözükecek. İt oğlu it ya. altı x M iki yüz kırk dokuza atarsın bundan sonra. Bak hareket edemiyor şu an. Şerefsiz ya. Oyunumuzun içine etti ya. Ha, ne oldu? Atıldığıyla kaldı işte.